İTÜ'de öğretim görevlisi, doktor, inşaat mühendisi bir arkadaş çıkmış televizyonda anlatıyor. Japonya'da bulunmuş. Oradaki binaların temelini nasıl yaptıklarını, hareketli zeminin üzerine nasıl oturttuklarını filan simülasyonunu, fotoğrafını, videosunu çekmiş getirmiş televizyonda gösteriyor sabah kuşağında. Ya adam demirden çalıyor hocam. Adam betondan çalıyor. O sistemi, o düzeneyi kurar mı? Ya plastikten musluk yapmışlar. Fethiye'de benim kardeşimin evinde plastikten musluk yapmışlar, koymuşlar ve musluk delinmiş bak. Musluk sızdırmıyor. <laughs> Musluk delinmiş ve evi su basmış ya. İnanılmaz bir şey. Biz bu seviyedeyiz. Temele o hareketli düzeneyi falan kuracak müteahhit Türkiye'de yok. Var diyorsanız yazın, bu konuyu tartışalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.